onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Felsefe Ders Kitabı Sayfa yüz otuz altı Cevabı otuz iki. Varlıkların özü. I. Düşünce ve maddenin bir arada oluşudur. iki. Onun maddi temelleridir. üç. Onu oluşturan düşüncedir. Yukarıda varlığın mahiyetine yönelik olarak verilen idealizm, materyalizm ve dualizme ait düşünceler aşağıdakilerden hangisinde doğru bir şekilde sıralanmıştır? A, I, I, B, I, I, C, I, I, D, I, I, E, I, I. Cevap D. otuz üçüncü Locke, insanın bilgi edinme noktasında ilk kaynağının deneyim olduğunu ileri sürmüş ve Descartes'in aksine insanın doğuştan bilgi sahibi olmadığını belirtmiştir. Ona göre insan zihni doğuştan boş bir levha gibidir ve deneyimle, sonradan bilgiyle dolmaktadır. Bu parçaya göre Locke'un bilgi görüşüne aşağıdakilerin hangisi uygundur? A. Aklın yanında deneyim olmadan bilgi edinilemez. B. İnsan, bilgilerini sezgi yoluyla edinir. C. Pratik olarak fayda sağlayan şeyler bilgidir. D. İnsan, deneyimlediği şeyi zihinde tasarlayarak bilgi edinir. E. Metafiziksel şeylerin bilgisine ulaşmak mümkündür. Cevap D. otuz dördüncü Aşağıdakilerin hangisi bilginin değerine yönelik bir soru değildir? A. Doğru bilgiye ulaşılabilir mi? B. Bilgi, nesnesine uygun mudur? C. Bilgiler gerçeği verir mi? D. Bilgi, pratik olarak fayda verir mi? E. Bilginin kaynağı nedir? Cevap E. otuz beşinci Annesi Gamze'ye telefon açarak okuldan gelirken süt, maydanoz, yumurta, soda ve yumuşatıcı almasını söyler. Tam o sırada Gamze'nin şarjı biter ve telefonu kapanır. Siparişleri alan Gamze, sodayı almadan eve gider çünkü hangi sodayı alacağını bilemez. İçecek, pasta hamuru ya da çamaşır için olan sodalardan hangisi gerekmektedir? Bu parçaya göre bilginin hangi doğruluk ölçütü sağlanamadığı için Gamze kararsız kalmıştır? A. Uygunluk. B. Tutarlılık. C. Açık seçiklik. D. Tümel uzlaşım. E. Gerçeklik. Cevap C. otuz altıncı Aşağıdakilerin hangisi bilim insanın özelliği değildir?
A. Merak etme. B. Objektif olma. C. Gözlem yoluyla veri toplama. D. Akıl ve mantığa uygun davranma. E. Metafizik sorularına çözüm arama. Cevap E. otuz yedinci. Herhangi bir bilginin bilimsel olarak kesinliği ortaya konamıyorsa, bilim insanları o bilgiye kuşkuyla bakar. Bu parçada bilim insanının hangi özelliği vurgulanmıştır? A. Tutarlı olma. B. Şüphe duyma. C. Mantıklı olma. D. Denemekten vazgeçmeme. E. Objektif olma. Cevap B. otuz sekizinci. Olgusal olanın değil düşünce nesnelerinin bilimine formel bilimler denir. Bunların ortaya koyduğu ürünler doğada gösterilemez, insan zihninde bulunur, yöntem olarak da tümdengelimi kullanır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi formel bilimlerden biridir? A. Matematik. B. Fizik. C. Coğrafya. D. Jeoloji. E. Antropoloji. Cevap A.